Şimdi e, nerede miyiz? Tarihi iki bin iki yüz yıl öncesine dayanan Hierapolis antik kentindeyiz. Tarihi iki bin iki yüz yıl önce dönemin Bergama Kralı tarafından, Bergama Kralı Umanes tarafından yapılmış e, muhteşem, gezilmesi, görülmesi gereken çok güzel yerlerden bir tanesiyiz. Sanki buraya, buraya adeta bir devlet imasıyla bir inşa yapılmış. Bir taraftan alışveriş merkezi, bir taraftan kilise, bir taraftan e, hamamlar, e, birçok alternatif bulunan tam bir yaşam kenti gibi o dönemde yapılmış. Ve e, bu süreç içerisinde belki e, herhangi bir e, yapı bozukluğuna uğrasa da dimdik ayakta kalmakta ve e, günümüze kadar gelmekte muhteşem. Türkiye'de görülmesi gereken e, mucizevi güzel yerlerden bir tanesi burası. Evet, Hierapolis Antik Kenti.